Barla lahikası sayfa seksen altı, mektup doksan. Envar Neşriyat'a göre Binbaşı Asım abinin bir şiiri var. Binbaşı Asım Bey'in Risaletün Nur sözleri hakkında temsil ettiği bir fıkradır. Münezzehtir şuunattan, hep ilhamı ilahidir. Risale-i Nur okurken buna çok dikkat edin. Ben yeni yeni yapmaya başladım. Lügata bakmamız lazım. Mesela şuunat, bildiğimiz şuunat kelamı bizim nedir? Esma, sıfat, şuunat diye bildiğimiz şuunat var. Bir de şuunattan, şuunatın diğer bir manası da kasıt, iradi bir şekilde, maksatlı bir şekilde bir şey yapmak manası da var. Var olduğunu bugün öğrendim. Şuunatı biliyoruz diye mesela lügata bakmıyoruz ama şuunata bakmayınca buradaki manayı yakalamak zor. Ne diyor mesela bak, diyor ki münezzehtir şuunattan, hep ilhamı ilahidir. Yani Risale-i Nur'da yazılan bütün bahislerin hepsi ilham-ı ilahidir. Şuunattan, yani kasıtla yazılmış, iradi şekilde yazılmış, hani böyle oturup ben bir kitap yazacağım, bir eser yazacağım, bir bölüm yazacağım şeklinde yazılan eserler olmadığını söylüyor. Okurken nur alır vicdan, süturu bi tenahidir. Risale-i Nur'u okudukça nur alıyor vicdan diyor Asım abi. Şimdi vicdan imanın yapıldığı yer. Kalple dima birleşiyor. Gelen veriler vicdana akıyor ve orada iman balının yapıldığını Üstad ifade ediyor. Yani biz de Risale-i Nur'ları okudukça vicdanımız nur alıyor ve öyle bir nur ki bunlar süturu bi tenahi. Bir kelimenin başına bi geldiği zaman o kelamı, o kelimeyi menfi manada ifade eder. Yani olumsuz yapıyor. Yani tenahi sonlu, bi tenahi sonsuz. Riyadan, kibirden, her mesaiden, measiden, riyadan, kibirden, her measiden, yani günahtan, kusurdan münezzehtir. Kelamı la yezeliden gelen bir nuru müferrihtir Risale-i Nurlar. Nasıl bir vecd içinde anladım bilsem bu asarı. Evet, yine güzel bir kelime. Vecd kelimesi. Ee, Asım abinin nurlara olan iştiyakını ifade etmiş olduğu bir kelime. Vecd kelimesi, hani vecde geldi. Özellikle tarikat ehlinde çok olur ondan sonra. Ee, kendinden geçecek kadar ilahi bir aşk halini ifade ediyor. Yani Asım abi de adeta bu eserleri aldıkça kendinden geçen bir insan, bir e, aşk ilahiyle kendinden geçen bir insan e, konumuna giriyor demek ki almış olduğu eserlerle. Nasıl ki bir vecd içinde anladım bilsem bu asarı, bu ayetler gibi nurani ve lahuti bu efkarı. Bu ayetler gibi nurani. Yani ilah, ilham ilahi olduğu için adeta Üstad zaten başka yerlerde çok zikrediyor. Diyor ki bu Risale-i Nurlar güzel ayetlerine süzülmüş birer katredir. Lahuti ölümsüz. Yani bu ayetler gibi nurani ve ölümsüz bu efkar, bu fikirleri bir vecd içinde aldım. Measir mi, eser mi, Münceli yoksa müesser mi? Çok böyle enteresan kelime. Measir, güzel eser manası. Eser de, mesela eser deyince biz ne anlıyoruz? Ortaya çıkan bir şey. Mesela eserin bir manası da neymiş? Kitap telif. Telif edilen kitap manasına geliyormuş mesela eser. Arapçanın yani çok acayip bir şeyi var, e, genişliği var. E, bildiğimiz bütün kelimelerin içerisinde bir sürü mana da var. Şimdi bu eser, güzel eserler, bu ortaya çıkan bu eserler, bu şeyler, e, işte yazılan sözler münceli, yani cilalı, parlayan. E, bundan mıdır diyor acaba benim tesirim, tesir almam? Yani measir mi, eser mi münceli, yoksa müesser mi? İlahi bir suradan berk uran hayret feza sır mı? Sura gece seyri demek. Şimdi nurlardaki tesir çok acayip bir şekilde bir teşbih yapmış. Yani e, gece karanlıkta nasıl ki berk, yani şimşek parladığı zaman ortalığı aydınlatıyor. Ondan sonra karanlığı ne yapıyor? Dağıtıyor, değil mi? Birdenbire ortaya çıkıyor. Işık yok zahirde. Cenab-ı Hak kudretiyle berke bir emir veriyor, bir halk ediyor. Ondan sonra bir vuruyor ışık, masmavi oluyor işte. O anda aydınlanıyor. Aynı o şekilde de Risale-i Nur'lardaki bu tesir kişide aynen gecedeki o berk gibi, aleminde şimşek gibi e, parlıyor ve ilahi bir sura, bir gece seyrinde ortaya çıkan bir berk gibi insanı nurlandırıyor. Bu da diyor hayret feza bir sır. Yani gerçekten insanı hayrette bırakan bir sır. Mesela şimşek gerçekten de hayret verici bir şeydir. Çünkü karanlıkta ışık çıkması, yağmur, yani genelde yağmurlu havalarda şimşek olur ya. Mesela su içerisinden minimum üç yüz bin volt elektriğin halk edilmesi hep zıtlıktır. Hayret fezadır yani. İnsanı hayrette bırakır ki e, sen söyle ayetlerde ifade ediyor Cenab-ı Hak. Anılmaz anlatılmaz sırrı vahdetten haberlerdir. Sen ey gafil beşer bil nefsini, gör ki ne şeylerdir. Yani biz okudukça bu eserleri sırrı vahdetten, Cenab-ı Hak'tan haberler alacağız. Sırrı vahdet demek kesretten kurtulmak demek. Yani tevhide ulaşmak. Biz de bu tevhide ulaştığımız zaman en büyük düşmanımız olan nefsimizin hakikatini anlamış olacağız. Ve Asım abi de diyor ki ey gafil beşer bil ki nefsini, bil nefsini gör ki ne şeylerdir. Yani kendi nefsini bildikten sonra Cenab-ı Hakk'ı biliyorsun. Cenab-ı Hakk'ı bildikten sonra kendi nefsini biliyorsun. Sebep sonuç gibi yani birbirine bağlı. Bütün kev valih ve hayran düşündükçe ser encamın, ken alemler. Valih de şaşırmış, hayrette kalmış. Yani bütün alem hayrette kalmış ve hayran düşündükçe ser encamın. Yani bütün ondan sonra bu eserleri düşündükçe, gördükçe bütün alem diyor hayran olmuş. Kerim hayretle, hürmetle anar namın, büyük namın. Hakikatleri okudukça, Ve bundaki bu âli makamatı gördükçe herkes diyor hayret içerisinde ve senin de namını hayretle büyük bir şekilde namını anıyorlar diyor Asım abi. Gayet belli ifadeler. Yani bir, iki, üç para, üç mısra. Acayip kelamlar yani. Hiç bilmediğimiz birçok kelime öğrendik. İşte Risale-i Nur'u okumanın da en büyük faydasından bir tanesi bu. Yaklaşık e, otuz bin kelime haznesine sahip bir eserle muhatap oluyorsun. Dolayısıyla o yüzden biraz anlaşılması zor ama insanın da dağarcığını açıyor yani.